Franz KAFKA. Küçük Bir Kadın. Seslendiren Akın Altan. Ufak tefek bir kadın. Yaratılıştan pek ince yapılı. Ama yine de sımsıkı bir korse takıyor. Üzerinde hep aynı giysiyle görüyorum kendisini. Sarımsı gri. Neredeyse tahta renginde bir kostüm. Yine aynı renkte püsküller ya da düğmeyi andıran bezeklerle donatılmış biraz. Başına hiç şapka geçirdiği yok. Mat sarı saçları düz taranmış. Dağınık değil. Ama gevşecik duruyor başında. Korseli olmasına karşın kolaycacık devinebiliyor. Ama kuşkusuz aşırılığa vardırılan bir devingenlik. Ellerini daha çok kalçalarına dayayıp, belden yukarısını bir çırpıda insanı şaşırtacak kadar çabuk sağa sola döndürmekten hoşlanıyor. Elinin üzerimdeki bıraktığı izlenimini, parmakları bu kadar kesin birbirinden ayrılmış bir eli hiç daha görmediğimi söyleyerek anlatabilirim ancak. Ne var ki elde anatomik bakımdan herhangi bir gariplik yok. Düpedüz normal bir el. İşte bu küçük kadın hiç hoşlanmıyor benden. Bende hep bir kusur buluyor. Sözde hep kötü davranıyorum kendisine. Adım başında onu kızdıracak bir şey yapıyorum. Hayat denilen şey alabildiğine küçük zerrelere bölünebilse de, her zerrecik tek başına ele alınabilse, hayatımın her zerresinin kendisini sinirlendireceği kuşkusuz. Onu neden böyle kızdırdığımı sık sık düşündüm. Bendeki her şey, onun güzellik anlayışına, adalet duygusuna, alışkanlıklarına, gelenek ve göreneklerine, umutlarına ters düşebilir. Birbirine böylesine karşıt mizaçlar vardır. Peki ama bundan ne diye o kadar üzüntü duyuyor? Öyle ya, aramızda benim yüzümden üzülmesini gerektirecek hiçbir ilişki yok. Bana düpedüz bir yabancı gözüyle bakmaya karar versin. Zaten böyle biriyim. Ve onun bu yolda alacağı karara karşı kendimi savunmaz, büyük bir memnunlukla karşılardım. Benim varlığımı unutmak istesin ki varlığımı kabule de asla zorlamış değilim kendisini ve ileride de zorlamayacağım. Sanırım bütün üzüntüsü silinip giderdi. Kuşkusuz bu arada onun davranışının da beni üzdüğünü hiç hesaba katmıyorum. Benim bütün üzüntümün onun üzüntüsünün yanında hiç kaldığını pekala biliyorum çünkü. Dolayısıyla böyle bir şeyi dikkate aldığım yok. Elbet onun çektiği acının sevgiyle ilişkisi bulunmadığının da büsbütün bilincindeyim. Benim kusurlarımı gerçekten düzeltmek önemli değil kendisi için. Zaten bende gördüğü kusurlar, benim ilerlememi köstekleyecek şeyler değil. Ancak benim ilerlememi de hiç umursadığı söylenemez. Kişisel çıkarından, yani kendisine çektirdiğim acıların öcünü almaktan, gelecekte benim yüzümden uğrayabileceği eza ve cefayı önlemekten başka şeyi umursadığı yok.
Bu sürüp giden tatsız durumu nasıl sona erdirebileceğine bir ara dikkatini çekmeye çalıştım. Ama özellikle bu davranışım onu öylesine çileden çıkardı ki, aynı şeyi bir daha denemeye kalkamam doğrusu. Bir yandan belli bir sorumluluğun da benim üzerimde bulunduğu söylenebilir. Çünkü kadın bana ne kadar yabancı da sayılsa ve aramızdaki tek ilişki ona reva gördüğüm, daha doğrusu kendisinin beni buna zorladığı üzüntü de olsa, söz konusu üzüntünün bedensel bakımdan onu ne kadar yıprattığını umursamazlıkla karşılayamam. Zaman zaman, hele şu son günler giderek daha sık, onun kimi sabahlar benzi soluk, uyku sersemi, başında ağrılar, neredeyse çalışamaz durumda olduğuna ilişkin haberler geliyor kulağıma. Bu haliyle yakınlarını tasalara boğuyor. Durumunun nedenleri üzerinde şöyle ya da böyle tahminler yürütülmekte. Ama henüz ele geçirilmiş değil bunlar. Söz konusu nedenleri bir ben biliyorum. Boyuna tazelenen o eski üzüntü. Ancak yakınlarının tasalarını da paylaşıyor değilim. Güçlü ve dayanıklı bir kadın. Onun kadar kızıp sinirlenebilen biri, sanırım kızıp sinirlenmelerinin sonuçlarını da göğüsleyebilir. Hatta kendini acı çekiyor göstermekten amacının, büsbütün değilse bile, başkalarının kuşkulu bakışlarının üzerime yönelmesini sağlamak olduğundan şüphe ediyorum. Açık söylemek gerekirse, varlığımla kendisine eza vermemden alabildiğine gurur duyuyor. Bana karşı başkalarından yardım istemek, hiç kuşkusuz onuruna yediremeyeceği bir şey olurdu. Yalnızca nefret. Sonu gelmeyen, kendisini önüne katıp sürükleyen bir nefret yüzünden benimle uğraşıyor. Bu çirkin işten bir de başkalarına söz açmak, utanç duygusunun asla kaldıramayacağı bir şey olurdu. Ancak sürekli baskısı altında yaşadığı bu durumu büsbütün susarak geçiştirmekte katlanacağı gibi değil. Dolayısıyla kadınsı kurnazlığına başvurarak bir orta yol deniyor. Sesini çıkarmayarak sadece gizli bir acının dış belirtileriyle sorunu kamuoyunun yargısına sunmak istiyor. Galiba öyle umuyor ki, başkalarının dikkati bir yol adam akıllı üzerime çekildi mi, bana karşı herkeste bir öfke uyanacak. Bu öfke, güçsüz kişisel öfkesinin üstesinden gelemeyeceği gibi bir güç ve çabuklukla benim kesinlikle mahkum edilmemi sağlayacak. İşte o zaman kendisi geriye çekilecek, rahat bir nefes alacak ve bana sırt çevirecek. Hani gerçekten bunları umuyorsa yanılıyor. Başkaları onun rolünü üstlenmeyecektir. Başkaları istediği kadar titizlikle incelesin beni, ben de öyle bitip tükenmez kusurlar asla ele geçiremeyecektir. Ben onun sandığı gibi işe yaramaz biri değilim.
Kendimi övmek, hele bu konuda böyle bir şeye kalkışmak istemem. Ama fazla işe yarar biri olmak gibi bir üstünlüğüm yoksa da, buna karşıt özelliklerle de dikkati çekecek biri sayılamayacağım kuşkusuz. Yalnız onun için. Onun neredeyse ak ışınlar saçan gözlerinde böyle biriyim ben. Kendisinden başka kimseyi böyle olduğuma inandıramaz. Ama bu bakımdan içim büsbütün de rahat edebilir mi? Hayır, edemez elbet. Çünkü onu davranışlarımla adeta hasta ettiğim gerçekten bilindi mi? Ki birkaç kovcu, yani haber getirip götürmekte üzerlerine olmayan kişiler bunu görür gibi oldular ya da en azından görüp keşfetmiş gibi bir tavır takındılar mı? O zaman herkes bana gelip ne diye zavallı küçük kadına yakışıksız davranışımla eza verdiğimi, acaba niyetimin kadını ölüme sürüklemek mi olduğunu, ne zaman artık aklımı başıma toplayıp insan gibi merhamete gelerek bu işe bir son vereceğimi soracak. Herkes de bunu sorunca kolay kolay bir yanıt bulup veremeyeceğim. Bu durumda kadındaki hastalık belirtilerine pek inanmadığımı mı açıklayayım? Böyle yaparak üzerimdeki suçu sıyırıp atmak için başkalarını suçladığım, üstelik bunu da pek kaba biçimde yaptığım için tatsız bir izlenimin uyanmasına mı yol açayım? Yoksa kadının gerçekten hastalığına inanmakla birlikte ona karşı en ufak bir acıma duygusu beslemediğimi, çünkü onun bana büsbütün yabancı bulunduğunu ve aramızdaki ilişkinin yalnızca onun tarafından kurulup yalnızca onun tarafından ayakta tutulduğunu açıkça söyleyeyim mi? Bana inanılmayacak demek istemiyorum. Belki ne inanılacak ne inanılmayacak. Hiç de böyle bir şeyin söz konusu olacağı kadar ileri gidilmeyecektir. Kadının güçsüzlüğü ve hastalığıyla ilgili olarak vereceğim yanıt kayda geçirilmekle yetinilecek. Bu da benim için pek olumlu bir sonuç doğurmayacaktır. Herkesin böylesi durumlarda bir sevgi ilişkisinin varlığından kuşkuya kapılmaktan kendini alamaması, başka her yanıt gibi bu yanıtımda da hayli güç duruma sokacak beni. Oysa böyle bir ilişkinin bulunmadığı, bulunsa bile ancak benim tarafımdan sürdürülen bir ilişki sayılması gerekeceği alabildiğine açık. Gerçekten de yargılarındaki çarpıcı güçten ve sonuçlar çıkarmadaki yorulmak bilmezliğinden ötürü küçük kadına hayranlık duyabilirdim. Ancak ondaki erdemler boyuna cezalandırıyor beni. Böyle bir hayranlığın doğmasını önlüyor. Kadında bana karşı dostça bir ilgiden eser olmadığı kuşkusuz. Bu gerçeği saklamayacak kadar da dürüst kadın. Son umudum da zaten burada. Bana karşı böyle bir ilgi beslediğine başkalarına inandırmak, savaş planına uygun düşse bile, böyle bir davranışa başvuracak kadar kendini unutamaz. Ne var ki bu konuda büsbütün vurdum duymazlıkla davranacak olan başkaları, görüşünde yine de diretecek ve benim aleyhimde bir yargıya varacaktır.
Bu durumda doğrusu bana kala kala vakit geç olup başkaları işe karışmadan, küçük kadının öfkesini giderecek gibi değilse de, çünkü imkansız bu, biraz yumuşatacak şekilde kendimi değiştirmek kalıyor. Gerçekten de içinde bulunduğum durumun onu hiç de değiştirmek istemeyeceğim kadar beni memnun edip etmediğini, zorunluluğuna inandığım için değilse bile yalnızca kadını yatıştırmak için kendimde kimi değişikliklere başvurup başvuramayacağımı sık sık sordum kendime. Ve bu değişiklikleri içtenlikle gerçekleştirmeye çalıştım. Zahmet ve titizlikle yapmaya uğraştım bunu. Hatta bu bana uygun düşen bir davranış oldu. Beni neredeyse eğlendirdi. Tek tük değişiklikler de görülmedi değil. Eni konu belirgin değişikliklerdi. Kadının dikkatini bunların üzerine çekmek zorunda kalmıyordum. Her şeyi benden önce fark ediyor, niyetimi daha halimden okuyordu. Ancak bir başarıya ulaşmam da kısmet olmadı. Hem nasıl olsundu? Çünkü şimdi anladığıma göre kadının benden hoşlanmayışının kökü çok derinlerde yatıyor. Hiçbir şey ondaki hoşnutsuzluğu silip atamaz. Kendimi yok etmem bile sağlayamaz bunu. Diyelim canıma kıydığımı haber aldı, kendini sınırsız bir öfke nöbetine kaptıracağı kuşkusuzdur. Keskin görüşlü kadının bu durumu benim gibi algılamadığını düşünemem. Gerek kendi çabalarının umutsuzluğunu, gerek benim suçsuzluğumu, ne kadar iyi niyetli davranırsam davranayım isteklerini karşılamadaki güçsüzlüğümü görmemesi akıl alacak şey değil. Elbette görüyor ama savaşçıl mizacından ötürü savaşın tutkusu içinde unutuyor bunu. Ayrıca benim değiştirmek elimden gelmeyen o baş belası mizacımı düşünmüyor. Çünkü bu mizaç böylece bana verilmiş bir kez ve beni zıvanadan çıkmış birinin kulağına bir uyarıyı fısıldamaya zorluyor. Elbet bu şekilde onunla asla anlaşamayacağız. Ben hep sabahın ilk saatlerinin mutluluğuyla evden çıkacak, benim yüzümden onun acı ve ıstıraplara gömülmüş çehresini, öfkeyle kıvrılmış dudaklarını, beni sınamadan geçiren ama sonucu önceden bilen, üzerimde gezinip en savruk anlarında bile en ufak bir ayrıntıyı gözden kaçırmayan bakışlarını, genç kızsı yanaklarına oyulmuş acı gülümsemeyi, başını kaldırıp sızlanarak gökyüzüne bakışını, duruşunu sağlamlık kazandırmak için ellerini kalçalarına gömüşünü, sonra da çileden çıkarak sararıp titreyişini göreceğim. Geçen gün kendi kendime hayretle itiraf ettiğim gibi ilk kez yakın bir dostuma bu sorunla ilgili bir iki değinmede bulundum. Söz arasında hani, üzerinde pek durmadan birkaç kelimeyle. Zaten dışarıya karşı hiç önemsemediğim sorunun önemini olduğundan biraz daha küçük gösterdim. Ne tuhafsa dostum anlattıklarımı hiç de önemsemezlik yapmadı. Hatta işin önemini daha da büyüttü. Dikkatinin başka yana çekilmek istenmesine karşı çıktı ve aynı konu üzerinde diretti.
Ancak daha da tuhafı, öyle davranmasına karşın can alıcı bir noktada da işe gereken önemi göstermedi. Çünkü biraz geziye çıkmamı ciddi ciddi öğütledi bana. Hiçbir öğüt bu kadar mantıksız olamazdı. Gerçi sorunun kendisi bütün basitliğiyle göz önünde. İsteyen biraz daha yakından baktı mı görebilir işin iç yüzünü. Ama yine de benim buradan uzaklaşmamla sorunun tümden ya da hiç değilse en önemli bölümünün çözüme kavuşacağı kadar da basit değil. Tersine kalkıp bir başka yere gitmekten kaçınmak zorundayım. İlle de bir plan uyarınca davranmam gerekiyorsa bu plan sorunu dış dünyanın henüz işe karışmasına izin vermeyen şimdiki dar sınırları içinde tutmak. Yani nerede bulunursam bulunayım, serin kanlılığı elden bırakmamak. Sorunun yol açabileceği dikkati çekecek hiçbir büyük değişikliğin baş göstermesine izin vermemek. Dolayısıyla kimseye konudan söz açmamak. Ama başkalarınca bilinmesi sakıncalı bir giz diye değil de küçük çapta, düpedüz kişisel, bu yüzden katlanılması ne de olsa kolay ve böyle de kalması gereken bir sorun olduğu için bunu yapmaktır. Dolayısıyla dostumun sözlerinin yine de yararı dokunmadı diyemem. Bana yeni bir şey öğretmediyse de temel görüşümü pekiştirdi. Daha bir enine boyuna düşünüldüğünde zaten anlaşılacağı gibi durumun zamanla geçirmiş göründüğü değişiklikler sorunun kendi özünden gelmiyor. Yalnızca benim onunla ilgili görüşümün izlediği gelişim sonucu ortaya çıkan değişiklikler bunlar. Çünkü söz konusu görüşüm gün geçtikçe biraz daha erkeksi nitelik kazanıyor. İşin özüne daha çok yaklaşıyor. Ancak biraz da ne kadar hafif olursa olsun sürekli sarsıntıların silinip atılamayan etkisi yüzünden sınırlı bir abaya bürünüyor. Soruna karşı daha serin kanlı bir tutum takınacak oluşum, bir kararın bazen ne kadar yakında bulunursa bulunsun, gelmekte daha bir süre gecikebileceği gerçeğini artık anlar gibi olmamdan kaynaklanıyor. Özellikle genç yaşta kararların ortaya çıkışındaki tempoyu pek büyütmeye eğilim duyuyor insan. Örneğin, bir yol benimle karşılaşan küçük yargıcımın eli ayağı gevşeyerek bir eliyle arkalığına tutunup, öbür elini korsesinin bağlarında gezdirerek yanlamasına bir sandalyeye çöktüğünü, hırs ve umutsuzluk gözyaşlarının yanaklarından aşağı yuvarlandığını görünce, karar işte çıka geldi diye düşünmüştüm hep. İşte şimdi hesap vermek üzere huzura çağrılacağım demiştim. Gel gelelim, ne karardan eser vardı ortada, ne hesap vermeden. Kadınlar bir de çabuk fenalaşıyor ki, oysa kimsenin bütün durumları bir bir izlemeye vakti yok. Hani bunca yılda olup biten nedir? Böylesi durumların bazen biraz daha güçlü, bazen biraz daha güçsüz bir tekrarı yalnız. Yani sayılarının giderek artması.
Sonra yakınlarda dolaşan ve bir fırsatını ele geçirdiler mi işe el atmaya hevesli o kadar çok insan var ki. Ama bir fırsat ele geçirdikleri yok. Şimdiye kadar sadece sezgilerine dayandı bu kimseler. Gerçi sezgiler bol bol oyalar sahiplerini. Başka işe de yaramazlar. Bugüne kadar da hep böyle oldu. Söz konusu kimseler hep köşe başlarında dikildi, aylak aylak bakındı çevrelerine. Yakında iyileşmelerini pek kurnaz bir yoldan, en çok akrabalık nedeniyle bağışlatmaya çalıştı. Hep gözetleyip durdu. Burunları koku aldı hep. Ama bütün bunların sonucu hala öylece dikilip durmaktalar. İşin öncekinden değişik bir yanı varsa, benim kendilerini artık yavaş yavaş seçebilmem, yüzlerini birbirinden ayırt edebilmem. Eskiden derdim ki, bunlar dört bir yandan usul usul gelip bir araya toplanıyor ve sorun enine boyuna büyümeler kaydediyor da, bu büyümeler gün gelip söz konusu kişileri bir karar vermeye zorlayacak. Oysa bugün öyle sanıyorum ki, bunların hepsi öteden beri vardı ve kararın yaklaşmasıyla hiçbir ilişkileri bulunmuyor. Bulunsa da pek az. Kararın kendisine gelince, ne diye böyle iri bir sözcükle niteliyorum onu bilmem. Bir gün olur da, elbet yarın değil, öbürsü gün de değil. Belki hiç gelmeyecek bir gün, başkaları benim hep tekrarlayıp duracağım gibi yetkili sayılamayacakları bu sorunla yine de ilgilenirse, ben hiç zarar görmeksizin bu yargılamadan kurtaramayacağım yakamı. Ancak şu noktanın da göz önünde tutulması gerekiyor. Ben kamuya yabancı değilim. Öteden beri onun tas tamam gözü önünde yaşayıp gidiyorum. Başkalarına güvenen ve kendisine güvenebilen biri gibi yaşadım hep. Dolayısıyla sonradan ortaya çıkan bu hastalıklı küçük kadın, başkalarının belki çoktan yapışkan bir dulavra totu gibi görüp çizmelerinin altında kimsenin kulağının duymayacağı gibi ezip geçeceği bu kadın, olsa olsa başkalarının çoktan saygıdeğer bir üyesi olduğumu açıklayan diplomaya ufak ve çirkin bir leke katmaktan başka şey yapmayacak. Sorunun bugünkü durumu işte böyle. Yani beni pek tedirgin edecek gibi değil. Aradan yıllar geçtikçe yine de biraz tedirginliğe sürüklenmemin, sorunun taşıdığı asıl önemle hiçbir ilgisi yok. Kızmanın bir nedenden yoksunluğu pekala fark edilse de, bir kimseyi sürekli kızdırmak katlanılır şey değil. İnsanın rahatı kaçıyor. Geleceğine pek inanılmasa bile, kararları bir bakıma yalnız beden yönüyle pusuda gözlüyor insan. Ama burada biraz da yaşlılık belirtisi söz konusu. Gençlere her şey yaraşıyor. Bir takım çirkin ayrıntılar gençliğin bitip tükenmez güç kaynağında kayboluyor.
Bir gencin biraz pusuda bakışları olsa, kötü bir gözle görülmez bu. Asla bunu fark eden çıkmaz. Hatta gencin kendisi bile farkına varmaz bunun. Ama yaşlılıkta elde kalan kırıntılardır ancak ve bunların her biri de gereklidir. Hiçbiri yenilenemez. Her biri göz altında tutulur. Yaşlanan bir adamın pusuda bekleyen bakışı, açıkça pusuda bekleyen bir bakıştır ve bunu saptamak güç değildir. Ancak burada da sorunun gerçekten nesnel olarak kötüye gitmesi diye bir şey söz konusu değildir. Yani nereden bakarsan bakayım, elimle bu sorunun üzerine şöyle birazcık kapayıversem, kimselerce rahatsız edilmeden, kadının bütün kudurup köpürmelerine karşın normal yaşamımı sessiz sakin sürdürebileceğimi görüyorum. Ve bu görüşümden de vazgeçmeyeceğim. Son.